Evet, birkaç tespitte bulunmamız gerekiyor. Birincisi, asgari ücret isminden de anlaşılacağı üzere minimum ücret. Ülkemizde en düşük uygulanabilecek ücret demektir. Fakat Sosyal Güvenlik Kurumu'nun verilerine baktığımız zaman Türkiye'de çalışanların yarıdan fazlası asgari ücretle çalışıyor gözüküyor. Bu son derece tabii ki dikkati çeken, aynı zamanda bizi de rahatsız eden, üzen bir durum.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla düzenlenen Hak İş 14. Uluslararası Kısa Film Yarışması'nın ödülleri Ankara'da bir otelde gerçekleştirilen törenle sahiplerini buldu. Ulusal ve uluslararası kategorilerde 4 dalda toplam 8 ödül ile sendikacı gözünden kategorisinde ödüllerin takdim edildiği tören sonrası Hak İşçi Sendikaları Konfederasyonu Genel Başkanı Arslan, basın mensuplarına asgari ücret gündemine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Asgari ücretin minimum ücret olduğunu ifade eden Arslan, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun verilerine baktığımız zaman Türkiye'de çalışanların yarıdan fazlası asgari ücretle çalışıyor. Asgari ücret genelde ülkelerde toplam çalışanların %5'i, %8'i, %10'unu geçmez. Niye Türkiye'de %50'den fazla? Maalesef işverenlerimiz asgari ücretin vergi dışı kaldığını dikkate alarak asgari ücretten gösteriyorlar ücretleri. Ama daha fazla ücret veriyor. Bundan dolayı da asgari ücretli çalışanların oranı yükseliyor diye konuştu.
Çünkü asgari ücret genelde ülkelerde toplam çalışanların %5'i, %8'i, %10'unu geçmez. Niye Türkiye'de %50'den fazla? Maalesef işverenlerimiz asgari ücretin vergi dışı kaldığını dikkate alarak asgari ücretten gösteriyorlar ücretleri ama daha fazla ücret veriyorlar. Bundan dolayı da asgari ücretli çalışanların oranı yükseliyor. İkincisi, Türkiye'de eğer rakamlar %50 ise biz bir asgari ücreti belirlemiyoruz aslında. Biz genel ücreti belirliyoruz. Yaklaşık 8,5 milyon işçi asgari ücretle gözüküyorsa bu işçilerin yapılacak olan artışı bir asgari ücret artışı değil, toplu sözleşme ve ortalama bir ücret demektir. O nedenle kargaşa var. İkinci sorun, pek çok devletin harçları, cezaları, ödemeleri asgari ücretle endeksli. Örneğin işsizlik ödeneği asgari ücrete göre endekslenmiş. Cezalar, ne bileyim işte sosyal yardımlar, bunların hepsi asgari ücrete endeksli olduğu için asgari ücret belirlenirken belirleyici olan Çalışma Bakanlığı değil, Maliye Bakanlığı. O zaman biz diyoruz ki ikinci sorun, asgari ücret sadece asgari ücret olsun. Diğer kalemleri başka bir düzenleme yapın. Asgari ücreti belirlerken sadece asgari ücretli işçiler ilgilensin. Ama şimdi Maliye Bakanı diyor ki asgari ücret artarsa bu kalemler de artacak. O zaman asgari ücrete karşı bir tavır geliştiriyorlar. İkinci sorun bu.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yapısını antidemokratik olduğunu belirten Arslan, çoğulcu değil, katılımcı değil, asgari ücret belirlenirken TÜİK'in rakamları esas alınarak belirlenmeye çalışılıyor. TÜİK'in sepetindeki mal ve hizmetlerin oranı asgari ücretlinin tüketimindeki mal ve hizmetlerin oranından ayrı. Asgari ücretlinin gerçek ihtiyacı olan asgari ücret olmaktan çıkıyor. Diyoruz ki biz Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yapısını değiştirelim. Daha katılımcı olsun, kriterler koyalım, sadece TÜİK'in kriterleri değil. TÜİK'in sepetiyle bizim sepet uymuyor şeklinde konuştu.
Üçüncüsü, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yapısı antidemokratik, çoğulcu değil, katılımcı değil. Bu yapıya itirazımız var. Bir başkası, asgari ücret belirlenirken TÜİK'in rakamları esas alınarak belirlenmeye çalışılıyor. Bu da doğru değil. Çünkü TÜİK'in sepetindeki mal ve hizmetlerin oranı asgari ücretlinin tüketimindeki mal ve hizmetlerin oranından ayrı. Örneğin bizim için gıda enflasyonu çok önemli. Kira çok önemli. Ulaşım çok önemli. Enerji çok önemli. O zaman bunların TÜİK'in sepetindeki oranları çok düşük. O zaman da asgari ücretlerin gerçek ihtiyacı olan asgari ücret olmaktan çıkıyor. O zaman diyoruz ki biz Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yapısını değiştirelim. Daha katılımcı olsun. Kriterler koyalım. Sadece TÜİK'in kriterleri değil, TÜİK'in sepetiyle bizim sepet uymuyor. TÜİK'in sepetindeki oranlar asgari ücrette çalışanların ihtiyaçlarıyla orantılı değil. O zaman bizim tüketim ağırlığımız %40, %50'ye varan kiradır, gıdadır, benzeri temel tüketim mallarındaki fiyatlara göre asgari ücretin belirlenmesi gerekiyor. Dolayısıyla objektif bir kriter olsun. Kimse buna itiraz etmez. Ama şu anda TÜİK'in rakamları bizi temsil etmiyor.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu'ndan sağlıklı bir asgari ücret çıkmayacağını ve çıkarılamayacağını dile getiren Arslan şöyle konuştu.
Hükümetin burada yer almaması gerekiyor. Kim yer almalı? İşçiler, temsilcileri, işveren. Çünkü kamuda çalışan, kamudaki işçilerin ücreti asgari ücret değil. Daha yüksek. O zaman biz asgari ücreti belirlerken hükümetin burada yer almaması gerekiyor. Hükümet düzenleyici rol üstlensin. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yapısını değiştirelim. İlan edilen asgari ücreti yayınlasın. Ama asla komisyonda yer almasın. Kim yer alacak? İşçi ve işveren temsilcileri ortak bir hakem belirleyecekler. Asgari ücreti onlar belirlesin. Bir kanun çıkaracağız. Diyeceğiz ki asgari ücret sadece asgari ücretle ilgilidir. Bitti. Bunu yapmamız gerekiyor. Bütün bunlardan sonra eğer hükümetimiz geçen yıl Türk İş'in açıkladığı gibi Biz komisyon yapısı değişmezse toplantıya katılmayacağız diye bir yıldır Türk İş açıklama yapıyor. Biz de açıklama yapıyoruz. Diyoruz ki hükümete gelin, Türk İş buraya katılmayacak. İşverenlerle hükümetin belirlediği asgari ücret sağlıklı olmaz. O zaman bir an evvel bir düzenleme yapalım. Maalesef hükümetimize, Sayın Bakanımıza iletmemize rağmen bugüne kadar herhangi bir düzenleme yapılmadı. Şimdi Sayın Bakanımız Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantıya çağırdı. Peki Türk İş de diyor ki biz yeni bir düzenleme olmazsa katılmayacağız. Hak İş zaten istese de katılamaz. O zaman işverenlerle bir asgari ücret belirlenmesi de adaletsiz ve haksız olur. Bir an evvel bence düzenlemeleri yapmalı. Bu düzenleme istikametinde komisyonun yapısı değişmeli, kriterler değişmeli, oradaki komisyon üyeleri değişmeli. O zaman Türkiye'ye uygun sağlıklı bir asgari ücreti belirlemiş oluruz. Ya bu asgari ücret tespit komisyonundan sağlıklı bir asgari ücret çıkmaz.
Şimdi efendim 5-5-1 şeklinde bir söylenti var.
Çıkaramazsınız.
Çalışma Bakanlığı'nda öyle mi?
Bunun hiçbir anlamı yok. Bakınız arkadaşlar, şimdi 5 kişi işçi tarafında, 5 işveren tarafında, 5 de hükümet tarafında. Ancak o 5 kişinin oyu sayılmıyor. Bakanlığın tek oyu var, işverenin tek oyu var, işçilerin tek oyu var. Şimdi Türk İş Başkanı'nın orada 5 tane temsilcisi olsa, Türk İş Başkanı ne derse 5 kişi onu söyler. Dolayısıyla bakanlıktan bir kişinin olması hiçbir şey değiştirmiyor. Bakanlıktan bir kişiyle işveren anlaşırsa asgari ücret yine çıkacak yani. Dolayısıyla o sanıyorum kamuoyunu ikna etmek için geliştirilmiş bir yöntem. Bunun hiçbir karşılığı yok yani.
Çalışma Bakanı.